Gibi dizisi neden iyi? Baştan konuşalım. Bu video biraz taraflı olacak. Ama kıstasımız komedi olduğu için sorun yok. Çünkü mizah insanları birleştirdiği gibi gayet de birbirinden ayırabilir. Herkes aynı şeye gülemez sonuçta. Açıklamayı yaptığımıza göre videoya geçelim. Gibi, Feyyaz Yiğit ve Kıvanç Kılınç'ın başrollerini paylaştığı absürt komedi türünde bir yerli dizi. Kısa zaman önce de ikinci sezonuyla izleyenleriyle buluştu ve ilk bölümden güzel tepkiler aldı. Leyla ile Mecnun, Tutunamayanlar gibi absürt dizilerin aksine karakterlere değil, olaylara odaklanarak absürt bir konsepti bünyesinde barındırıyor. Erasmus'la gelen Yamyam, İkinci Yol ve New Model. Bana kalırsa dizinin en absürt üç bölümü bunlardı. Bu üç bölümün ortak bir yanı var. Beslendikleri şey salt komediden ziyade bir trajedi. Acı yoldan katledilen bir babaanne, tüm hayatının bir yalan olduğunu anlayıp gerçek anne babasını arayan bir adam ve seksen yaşından sonra çıplak modelliğe soyunan bir akraba. Diziden bağımsız bakıldığında bu üç olay aslında hiç mizahi durmuyor. Dizi bu trajediden besleniyor. Ama bunu o kadar garip ve alışılmadık yoldan yapıyor ki izleyenler olarak arka planda olan hüznü unutuyor ve olayların nasıl komediye dönüştüklerini zevkle izliyoruz. Böyle trajedilerden komedi malzemesi çıkarmak gerçek anlamda çok zor. Çünkü bizde alışılmış komedi abartılı karakterler ister. Ama dizideki hemen hemen her karakter oldukça sade ve abartısız. İşin komedi kısmı yaşanan olayların absürt bir şekilde başka yönlere çekilmesiyle ortaya çıkıyor. Dizinin senaryosunu Aziz Kedi ve Feyyaz Yiğit birlikte yazıyor. Ki bu ikilinin elinden çıkmış ya da çıkacak her şey bana kalırsa değerlendirmeyi sonuna kadar hak ederler. Dizinin en güzel yanı da arka planda dönen bu öykülemenin ilham aldığı şeyler. Örneğin birinci bölümdeki yazım yanlışından çıkan kaos. Nasıl durup dururken birinin aklına gelebilir ki? İzleyenler olarak ister istemez şu çıkarımda bulunmak zorunda kalıyoruz. Bu olay ya gerçekten yaşandı ya da bir benzeri birisinden duyuldu. Evet, dizi için söyleyebileceklerim şimdilik bunlar. Exxen platformunda yayınlanan dizi, kabul etsek de etmesek de komedi anlamında ülkemizde daha önce benzeri yapılmamış bir iş. Bittikten sonra da kısa zamanda kült bir hale geleceğine ve yaratıcısı olan Feyyaz Yiğit'e olan bazı ön yargıları ortadan kaldıracağına eminim. Çıktığı zamanda izleyemedik gibilerinden pişmanlıklar yaşamak istemiyorsanız ve eğer bir komedi severseniz açın ve hemen Gibi'ye başlayın derim. Diziden en beğendiğim replikle videoya burada son veriyorum. Hoşça kalın.
Ne dedi Allah aşkına? Hı? Ne dedi? Ne dedi Ümran abla? Ne dedi? Ne dedi? Ne dedi? Ne dedi?
Abi adam konuşuyor işte, ne dediğinin ne önemi var?
Atıyor oğlum atıyor. Ne konuşuyorsun? Ne dedi? Ben şimdi İspanyolca bilmiyorum. Çeviremem. Var mı çevirecek birisi? Kimsenin hiçbir şey bilmediği yerde bir insan her şeyi bilebilir. Bu kadar yani.